Benim küçük vampirlerim Vampircraft serisinde kaldığımız yerden vampirlerin kraliçesi, vampirlerin prensesi Simay'la birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ha bir de Bahri Burak var.
E, ben lordum.
Simay'cığım hoş geldin. Simay varken burada sen niye Simay'ın sözünü atlıyorsun? Bu kız geçen hafta gitti bizim için savaşmadı mı?
Özür dilerim lordum.
Bizim için milleti hırsızlık yapmadı mı?
Evet.
Simay bu hafta ne çaldın?
Evet.
Bu hafta var mı?
Haklısın lordum.
Bu hafta neler çaldın?
Bak.
Aç envanterini göster.
Bak.
<gasps> Sen, sen onu ne?
Bak neler çaldım.
Bunu kimden? Kimden aldın?
Avcılardan çaldım bunu.
Arkadaşlar zaten kurt adamlar var lan yok gibiler. Avcıların da olan eşyalarını bu kız çalıyor.
<chuckles>
Bu kız her şey... Bahri! Bu etlerin...
Benim benimkileri de alsınlar lordum.
Etler nimet. Nimet yere atılmaz kardeşim benim. Nimet gelinir, kıyma makinesinin içine atılır, kanı çıkarılır. Simay sana görev veriyorum. Bundan sonra gidip Bahri'yi eğitiyorsun. Ya şu kalkanı bir bırak, yüzünü göreyim. Ben sana taç yapmıştım.
<chuckles>
Nerede taç?
Şey, taç fazla savaştığımdan ötürü kırıldı.
Artık kraliçe değil.
Görüyorsun değil mi? Kız savaşarak o kafasında tacı paralıyor.
<chuckles>
Sen ne yaptın? Baksanıza lordunuzun üzerinde seti yok.
Evet, ne yaptın?
Senin setin tam. Bahri hangisi sensin? Bahri bu musun? Bu musun? Hanginiz daha?
Bu.
Ulan maskeleri çıkarın, tanıyamıyorum.
<chuckles>
Bu mu Bahri? Ha tamam.
<chuckles>
Şimdi güldük eğlendik. Hala like butonuna basmadınız. Evet farkındayım. Ve lütfen sizden rica ediyorum. Bu güzel videoyu arkadaşlarınıza Discord'dan, WhatsApp'tan, Instagram'dan atsanıza böyle hani deyin ki ne kadar güzel bir video izledim. Sen de izle, sen de like at ama yok. Hiçbiriniz demiyor. Çok psikopat şeyler yapacağız. Geçen bölüm savaşa katıldığımız için şuradan kendime don yapıyordum ama şurada bir yerde don vardı. Veya başka bir seride mi vardı?
Don.
Çaldınız mı lan?
Abi yok, hayır, hayır, hayır.
Eee
Lordum yok.
Abimi lordum diyeceksin. Kovul Bahri Bahri kovuldu arkadaşlar.
A lordum pardon ya.
Bundan sonra Bahri.
Bahri kendine gel.
Pardon kraliçem.
Ah aferin.
Aferin. <chuckles>
<laughs> Lordunuza direkt bir level atlatın ya. beş seviye bir lord olmayayım mı ben arkadaşlar?
Ol lordum.
Tabii ki de o lordum.
Ya izin verdiniz, Allah razı olsun. Sağ olun arkadaşlar.
<chuckles>
<laughs> beş tanecik insan kalbine ihtiyacı var. Kim bana kalbini söküp vermek ister?
Var.
Eee, en son kalpler Bahri'deydi.
Var, var. Buyur lordum.
Aa, teşekkür ederim. dört değil beş. Bir tanesi yenmiş.
<chuckles> Buyur lordum.
Yeme.
Bahri, çaldığın diğer kalp nerede Bahri?
O senin kalbini çalmış diye duydum Simacığım.
Hepsi bende. <chuckles>
Neyse çok konuşmak istemiyorum. Bu arada arkadaşlar bildirimleri açmadıysanız açın. Bu ekip çok güzel mağara adamları canlı yayını yapıyoruz. Efsane keyifli oluyor. Bu hafta da gelecek Ramazan'a özel ama hangi gün geleceğini bilmiyorum. O yüzden bildirimleri açın. Bakın kimse bilmiyor bunu. Gelin gelin gizli. Kitaplıklara sağ tıklayın. İçine kitap saklayabiliyorum. Görüyor musunuz? Bakın bunlara sağ tıklayın.
A!
Ya lordunuz zeki. Ama şöyle bir şeye ihtiyacım var. Benim level atlamak için kitaplar vardı. Buradaymış. Tamamdır. Kaçıncı bölüme geldik bilmiyorum arkadaşlar ama ben size bu etrafı göstermedim. Vampir moduna o kadar büyük bir güncelleme gelmiş ki bizim haberimiz yok. Sevgili vampir lordları benim ne kadar büyük bir lord olduğumu görmüş ve bana level atlama yeri yapmış. Arkadaşlar şuradan bir tekne.
O o da Simay'da vardır kesin
A
Simay bunu nereden
lordum zaten.
Tabii ki de.
buldun? Sal nereden çıktı kızım benim?
Lordum ben hırsızım. Gittim avcılardan bambu çaldım, tekne yaptım.
Kendi söylüyor, kendi söylüyor.
Ya Allah. Aa bir dakika. Ben burayı unuttum arkadaşlar. Şurada bizim özel bir vampir mekanımız var. Oo Simay burayı çal...
Renksiz bile.
Allah oy kan. Bekle. Dur. Sus.
<chuckles>
Çünkü aferin.
Sakin ol ya lordumuz varken.
Ya Bahri bak.
Çener bende zaten.
Lordum senin için alıyorum hep.
Simay aç sanırım.
Ha sağ...
<chuckles>
Bir şey diyeceğim arkadaşlar, biz de mi birazcık faydalansak şu kanlardan? Hani lordunuzum ya, lordunuzun da canı biraz kan çekiyor. Anlarsınız insanlık hali. Ya için şişelerinizi de doldurun.
Vampirlik hâli lordum.
<chuckles>
O, bu ne?
Oy, muskalar var, dişler var.
O!
Şimdi tamam arkadaşlar, ne işe yaradıklarını bilmiyorum ama anam birleşti muskalar.
Nasıl?
Birleşti mi?
A, abi dikkat et onlar sonra şey olmuyor, geri alınmıyor.
Nokia otuz üç on şarj aleti var burada. Alın. Alın alın, ince uçlu bu. Bunu alıyorsunuz.
Hızlı şarj.
<chuckles>
Aynen. O, o, ya, o ultra yavaş şarj.
<chuckles>
Başka bir şey var mı? Bela...
A, biraz daha kan var, kan var, kan var gelin.
Ya sen ipeksi dokunuşu olan yok mu bizde?
Hayır lordum.
Lordum evde kaldı ya.
O zaman arkadaşlar şunları çekin şişelerinize. Ben de şişeler doldu artık. İşte aradığım yer evimizin çıkışındaymış. Pardon, şatomuzun.
Geliyorum, geliyorum.
Vampir ormana nasıl büyük bir güncelleme gelmiş? Benim haberim yok. Bana sormadan bu kadar büyük güncelleme yapmışlar.
Vampir katili diye büyü var.
Kılıçla mı?
Evet, bak vampir katili beş.
Evet.
Arkadaşlar vampir katil. Biz
Simay'da deneyelim.
A!
Biz vampir katili matili değiliz. Biz vampirin kendisiyiz. Git suya girsene, kanlı suya. Çarpışan oto oynuyoruz zaten. Vampir Craft oynamıyoruz.
<chuckles>
Koskoca suda şey yapamadınız. Arkadaşlar.
Pardon lordum.
Simay ehliyeti kasaptan almış lordum ya.
<chuckles>
Şuraya bir gelin bakın. Şuraya gelin bakın.
O!
Lordları için yer yapmışlar. Yerlere kanlı taşlar koymuşlar. Level atlama altarımızı koymuşlar. İçine bir tane vampir kitabı koyuyorum ve bak diyor artık eskiden bunu demiyordu. Şu kadar bir şey eksik diye. Bak beş tane kalp eksik diyor. Direkt videonun başında lordların lordu Buğra level atlayacak.
Lordum safkan lazım mı?
Kız git onu sen iç. Biz insan kalbiyle atlıyoruz. Ey vampir lordları! Geçen bölüm level atlayamayan bu vampir kuluna bir seviye bahşet ki avcıların içinden on kat daha, kurt adamların içindense bir kat daha geçebilsin. Çünkü kurtlar adam değildir. Hazırsanız arkadaşlar, uga,
Buga.
Buga.
uga buga buga, uga.
Buga.
Buga.
Uga buga buga. Hey hey ya hey hey ya. Vampir lordları. Niye bana level atlattırmıyorsunuz? Diyor ki bu güçlü değil diyor. Sen diyor ezik bir lord musun diyor. <laughs> Hey vampir lordları, artık yeter yani. Sunağın craftını değiştirmişsin. İki saattir lordunu uğraştırıyorsun. Seviye beşi verin ki Buğra Kağan'ın gücünü göreyim. Simay sen mi Bahri mi? Çabuk bana bir isim ver. Çabuk bir isim.
Ben.
Tamam o zaman geçmiş olsun. Sakın bir yere kaçma. Sakın bir yere kaçma çünkü vampirlerin lordu beş seviye oldu ya. Çık. Tek yemedin mi kız? Tamam yedi.
Hayır.
Seviye atlarken dünyanın dünyanın en güçlü insanı olabilirim.
Lordum beni niye öldürüyorsun?
Öyle bir özelliğim var arkadaşlar. Vampirlerin lordu Buğra bir özellik seçmesi lazım. Vampir öfkesi mi? Güneş kremi mi? Yarasaları çağır mı? Sizce hangisi?
Vampir öfkesi.
Lordum vampir öfkesi.
O zaman oy birliğiyle vampir öfkesine karar verilmiştir. Karşıma düşman çıkarın. Nether'a gidecektik zaten. Ne- Neden Nether'a geldik? Neden kötülük yapmıyoruz? Arkadaşlar çok güçlü bir kılıç yapacağız. Aslında kılıç değil, tırpan yapacağız. Ama savunma aleti olarak yapacağız. Şimdi bu Nether kalesi çok riskli. Ama ben içinin dolu olduğunu düşünüyorum. Sizce bu... Biraz daha gir de öleyim istersen aşağı düşerek. Gel. Tam...
Özür dilerim lordum.
Ya özür dile lordundan.
<chuckles>
Bedava şey bulduk, çalın bunlara. Çal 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 kömür blok.
Bedava demir.
Hayır ne Bahri seni de doktora mı
Kömür bloğu.
Hayır, madene koyunca demir olacak.
getir? Ha, bedava demir, tamam olabilir.
<chuckles>
Arkadaşlar Netherite'e ihtiyacımız var. Benim içimden bir ses diyor ki buradaki sandıklarda nah bulursunuz. Yani bulursunuz tam diyecektim. O yüzden bence buraya gelmeyin. Kaçabiliyorsak kaçalım buradan veya gelin beni takip edin. Oo ya çığlık bir yürü git.
O çığlık.
Bir Nether'da da yalnız bırakmadın. Vursana kız. Yes.
Vuruyorum, vuruyorum.
Altımızda arkadaşlar kale varmış. Daha doğrusu kalecik varmış. Bunun içinden bak ben size bir şey diyeyim mi? Netherite da bulabiliriz. Upgrade şeyi de...
Lorduma saldırıyorlar.
Dur lan, daha saldırmıyorlar veya saldırıyorlar bilmiyorum.
Saldırıyorlar lordum.
Sibel şunun üzerine ben bir yerde sandık görmüş.
A!
Sibel ölme.
Kraliçemi de öldürüyorlar.
Ulan Bahri. Sibel geri.
Evet, a iki saattir iki saattir bana etmediğin laf kalmadı.
Sibel. Aa ben yarası olabiliyorum. Görüşürüz Simay. Kendini korumaya çalış, tamam mı? Sen onları oyala. Onları oyala, ben şu sandıklarını patlatayım ya. Abi manyetit istemiyorum ya. Bizim base sonumuz var. Manyetite ihtiyacım yok. Gençler şunlar altta bir şey saklıyorlar. Oy! Altın odalarını buldum. Allah dur abi. Abi bak vallahi vurma.
Koruyorum lordum, dayan.
Üstü kapıyı kapatsanız da benim girdiğim yerdeki bloğu kapatırsanız eğer burada hayatta kalabilirim. Ya manyetit çıkıyor ya.
Bak.
O altıda varmış. Simay.
Altında mı var? Geliyorum.
Oo burada çok güzel sandıklar var. Aa tamam, yükseltici buldum. Aşağı yardıma gelin, dur vampir öfkesi. Hop.
Geldim, geldim.
Öldüm. Öldüm. Demirci şablon. Aa netherite külçesi buldum. Tamam işte aradıklarımız var.
Buldun mu lordum?
Tamam dur, netherite da bulduk. Şunları da aldım.
Burada bir tane daha var lordum. Külçe yok ama yükseltme şablonu var.
Bahri demirleri al koçum. Elmas var.
Aldım demirleri.
Elmas kask var.
Arkadaşlar atla. Bir aşağı kata gelin. Aşağı kata gelin. Aşağı kata gel.
Geliyoruz,
Aşağı kat geldik,
Ya,
geliyoruz.
geldik.
Dur, nereden gittin?
atla atla atla. Atla atla vur. Oh helal Bahri.
Ö o da öldü.
Helal vur. Süpersiniz. Bunları da çal. Çal.
Netherite daha bulduk. Üç tane netherite bulduk lordum.
Ya biz neyiz ya? Netherite hurdası geldi bana bir yerden. Bu nereden geldi lan?
Lordum belki öldürünce düşmüştür.
Yok hayır, ben atmadım.
Bilmiyorum, çok saçma ama. Bahri gel. Simay'ı beklersek iki saat bekleriz kardeşim. O zaten kimsecikler yokmuş.
Geldim hemen lordum.
Hadi be buradan da bir netherite çıksa. Yok sandık değil mi burada Bahri? Var mı?
Yok hayır lordum yok.
Aa, şansımıza tükürüm. Neredeyse arkadaşlar bir stek altın bloğumuz oluyor şu anda. Yuh bu ne?
Çok iyi. <chuckles>
Ben...
Hem de hiç maden yapmadan.
Aynen öyle. Aferin Sima'cığım sana. beş A sınıfından Sima'yı tebrik ediyoruz. Burası sınırsız
Bir aşağısı daha var.
Bitmiyor burası.
bitmeyen bir yer. Arkadaşlar aşağıda var adamlar. Aşağıda var.
Geldik lordum geldik hemen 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 geldik.
Süpersiniz.
Geldik lordum, geldik.
Vurun. Oo sevgili Nether'lı. Bunun adı bundan sonra Nether'lı. Oo adamda deli gibi set var.
Nether'la.
Şimdi arkadaşlar bizim Netherite bulmamız gerekiyor. O yüzden yapacağımız tek bir şey var. Aşağı on dördüncü kata iniyoruz. Belamızı bulmadan Netherite bulup.
Lordum dur.
Sakin ol lan Bahri.
Abi, e
Kan isteyen var mı? Beleş kan veriyorum. Bu fırsatı bir daha bulamazsınız.
<laughs> İstemiyoruz gel. on dördüncü kata inmemiz gerekiyor. Allah kale. Bu ne?
Kaleye mi indik?
Oğlum yeraltı kalesi diye bir şey mi var bu oyunda? Benim mi haberim?
A!
A, lordum belki buradan gene chest'lerden buluruz.
Bu ne lan?
Aa bak şurada ışık taşı var.
Biraz daha netherite.
Yokmuş be.
Hızlı bir şekilde Nether'dan geri döndük arkadaşlar. Şimdi yapmam gereken şey şu demirci şablonunu çoğaltmak. Çünkü bundan bize lazım olacak, yapabiliyorken çoğaltalım. Kaleden bulduğunuz netherite'ları sökülün. Simay!
Kaç tane lazım lordum?
Efendim lordum.
İki tane ver, bir blok yapayım ee, ve netherite külçeleri bulduysanız onları da verin. Simay neredesin? Doğru söyle, nereyi çalıyorsun?
Geliyorum lordum, yoldayım.
Oo, sen direkt blok olarak mı buldun Bahri? Ciddi misin?
Evet, bunlar sandıktan böyle çıktı.
Ben netherite değil de daha güzel bir şey buldum.
Belanı buldum diyorsun kısaca.
Aha, ne buldun?
Ben de onu tahmin ediyorum.
Demirci şablonu buldum.
A, çok güzel.
Ya Simay o da bizde de vardı kardeşim benim. Bizim nerede demirci masamız?
Demirci masamız.
Yoktu ki lordum.
Kız niye yapmadın o zaman?
E, yapalım, demirimiz var.
Evin dekoru sende değil miydi?
Lordum bundan kraliçe falan olmaz ya.
Ya sen de niye bu kızı kıskanıp kıskanıp duruyorsun?
Evet ya.
<laughs>
A, geldi bir de başıma yirmi bin dolar koydu.
Bu kızı... <laughs> Vallahi kardeş.
<chuckles>
Baktığımız zaman ne ihtiyacımız var söylüyorum size. Oo.
Lordum sana nasıl lazımdı?
Kızım netherite'ın varsa ver. Yani nasıl lazımdı diye bir soruya bir cevap veremem sana.
Ya ya ben chest'lerden falan buldum da biraz lazım değildir herhâlde bu şekli diye atmadım.
Kraliçenin sorduğu soruya bak gerçekten ya.
Simay bunları gerçekten sandıklardan bulup sakladın mı?
<chuckles> Ya lordum dedim sana blok hâli lazım herhâlde. Ben netherite'ı
Ya Simay netherite'ın ne?
Git buradan git.
falan da
Bir
Git buradan.
bilmiyorum.
netherite'ın ne kadar zor yapıldığına haberi yok mu?
<laughs>
Kızım sen nasıl bir insan oldun?
<chuckles>
Bu kız artık çaldığı şeylere de bakmıyor lordum ya.
Ama ben netherite'ı nasıl işlediğini bilmiyorum ki.
E onu onu anladık bilmediğini bilseydin bu kadarını bana saklamazdın arkadaşım benim.
<chuckles> <chuckles>
Arkadaşlar şimdi son olarak daha gaz gözyaşımız olmadığı için. Ha kristal vardı. Dedi. Videonun başında kristal göstermiştin bana. Nereye koydun kristali?
Var lordum.
Ver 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 ver. Ametist parçacıkları vardı sende geçen bölüm dürbün yapmıştık. Onlar nerede?
Burada, burada, burada. Buyur lordum.
Nerede? Ya abi hırsızlıkla yemin ediyorum bütün seriyi bitireceğiz arkadaşlar.
<laughs>
Görüyor musunuz? Demirci masasının üzerine demirci masası atan rahatsız kim?
Bahri.
Lordum lazım dedin, ben yaptım. Baktım sen de yapmışsın.
Bari onu kaldır, bir de evde örs varken şuraya koyduğumuz diğer örsü yapan kim?
Ben yapmadım.
Eee, onu ben yapmadım.
Kim yaptı oğlum?
<chuckles>
Kim gelip koydu buraya örsü?
Lordum sen yapmış olabilir misin?
Ben yapmadım. Ben niye örs yapayım?
Evet.
Bana ne diyeyim?
<chuckles>
Bana bunak muamelesi yapmayı döverim. Ben bir tek körüm.
<chuckles>
<laughs>
Gidin bana obsidyen toplayın. Ee, aa evet obsidyen.
Gel portalı kıralım gel.
Ne?
Gel Bahri.
Sonunda şu masayı yaptık. Bakın biz bunu yaptık ya. Benim adım Buğra Kaysa bunu gelip kullanmaya çalışacaklar. Kullansınlar mı? İzin versek mi vermesek mi? Tabii ki de hayır.
Vermeyelim lordum.
Hayır tabii ki de lordum.
Tabii ki de vermeyeceğiz arkadaşlar.
Kendileri de bu kadar uğraştı.
Yeni silahlar geldi. Şimdi yapmamız gereken şey, ya bana denizin kalbi lazım, ya bana nether yıldızı lazım, ya da kristal lazım. Bir tane daha kristal bulur muyuz Simay onlarda be? Biz oraya gidelim.
Lordum.
Bakalım.
Bahri sen dağlara git. Dağda böyle mavi bloklar. Bak biz geçen hafta karlı yere gittik ya, almamıştık. O karlı dağda var.
Evet, evet, evet.
Git oradan bana bir tane kırsan yeter. Dört tane çıkartır verir. Simay sen benimle gel. Bunların evine nasıl gireceğiz sen daha iyi gösterirsin bana. Gel. Ya tamam Simay.
Direkt avcıymış gibi kapıdan girelim.
<laughs> Ya Simay gel. Şimdi şu psikopatlar bana vuruyor. Simay evlerine nereden giriş yapacağız onu bana söyle. Simay.
Lordum bir tane işaret var, oradan gireceksin böyle işaret koymuşlar.
Oha onu da biliyorsun.
Nereye gitti?
Koştum, koştum. Gel lordum ortaya doğru gel, gel, gel.
Kız beni... Geldim. Dur dur dur. Kapı.
A
Oy. Simay sen geride kal. Lordus. Allah. Lordus seni koruyamayacak ama aklıma fikir geldi Simay. Bu enayiler yanıyor. Sen sandıklara baksana. Gaz gözyaşı, et kristali. Çabuk bak Simay. Gözünü seveyim.
Bakıyorum lordum.
Var mı hiçbir şey?
Arıyorum. Bulmak üzereyim umuyorum ki.
Dur. Sana güveniyorum. Bari sen buluyor musun?
Lordum bulmak üzere gibiyim.
Lordum kitap buldum. Şimdi diğer varillere de bakıyorum. Şu end şeysi aldım. Bir sürü kitap da var onları da çalıyorum.
Ya sen... Başka ne çalıyorsun?
Kitap.
Ne kitabı çalıyorsun kızım? Kitaba ihtiyacımız yok ki bizim.
Level atlamak için lazım olur.
Ha bizim kitaptan mı var level atlama kitabı?
Evet, evet.
Tabii ki de çal, onların onunla işi olmaz Simay'cım benim. Gençler aldığınız malzemelerin hepsini verin. Hepsini alayım. Ya Simay sen nesin ya? Oha dört tane kitap mı çaldın onlardan?
Evet, bir sürü kitapları vardı. Hepsini aldım.
Simay sen ne yaptığını farkında mısın? Bana bunu bir söyle.
Niye ki lordum?
Sen nasıl bir hırsızsın Simay ya, ben anlayamıyorum seni gerçekten.
<chuckles>
En büyük dızcımız ya.
Tabii, başımda yirmi bin dolar var sonuçta, değil mi?
<laughs> Ya ulan takmış yirmi bin dolara.
<chuckles>
Mantık güzel. Dur dur dur, su kalabilir. Su kalabilir bir dakika. Şunu şöyle koydum.
<laughs>
Bunu böyle tamam. Sonunda yaptım. Arkadaşlar bundan sonra
O! Ç Bu ne?
A!
bana Ezrail K diyeceksiniz. Ne diyecek misiniz?
Ben de istiyorum.
Ezrail K.
Git kendi videonda yap. Ben de... Oo!
A
Yüzüne bakın.
A!
Bundan haberim yoktu.
Dondum. Dondu, dondu.
Dondurdum. Simay bak bakayım.
Lordum dondum.
P P gitti.
A!
Üstünden seti çıkar. Seti çıkar. Dur bir daha vurayım.
<chuckles>
Oğlum çok havalı.
A! Donuyorum.
Sen de do oğlum ikisi de efsane derecede.
Buz gibi tuz. Soğudum sizden ya.
Durun bir.
Ya.
Avcı gel bakalım buraya.
Avcı.
Ne oldu? Bir profil resmi gitti.
O! Rengi soldu.
Simay ben sana şovu şimdi göstereyim mi? Sence bu bununla sınırlı mıdır Simay'cığım? Lo
Değildir. Lazer falan mı atıyor?
Simay bak şimdi şurayı bana başıma bir kalabalık ama uzaklaşın siz.
Lazer falan mı? Gelin buraya toplan, toplan, toplan lordum istiyor.
Siz uzaklaşın. Simay bak, Lord'una bak.
İzliyorum, bakıyorum.
Hop!
A! Bu ne?
<laughs> Gördün mü? Lord'un hepsini dondurdu. Lord'un son adam dondurucu. Bundan sonra...
Lordum arkamdakileri de dondurur musun?
Bak şimdi Simay, bak izle. Woohoo!
O! Bize de vuruyorsun lordum.
Görüyor musun? Ben neyim ya? Ben neyim arka... Lan bana mı vuruyorsun? Ha hanginiz bana vuruyor? Sen de mi bana vuruyorsun? Hoppa! Hepinizin böyle içinden geçerim.
<chuckles>
Ben vurayım siz toplayın istiyorsanız kalplere. Nasıl diyorsunuz? Bak.
Olur lordum.
Ha ne oldu? Kime yapıyorsun artistlik? Kime yapıyorsun? Ben size bir şey diyeyim mi? Bunu kurt adamların üzerinde de denememiz gerekiyor.
Evet, denemeliyiz.
Şu köyü bunlar almış.
Hepsini donduralım.
Şu köye doğru inin. Bunların giriş kapısı nerede Simay? Sen bak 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 yine bak sandıklara bakmaya gidiyor ya. Böyle bir insan ya.
<chuckles>
<chuckles>
Simay tamam sakin ol. Hırsızsın mırsızsın anlıyorum ama biraz sakin abicim.
Köye giriş mi?
Hayır buradan çıkış.
A!
O!
Woohoo!
Lordum.
<chuckles> Simay da öldü.
Sizi mi öldü? Simay kusura bakma be. Araya kaçtım be Simay. Sağ tıkla. Ama kalaba... Baba kılıcını direkt fırlattı.
<chuckles>
Simay Lord'una geliyor bir tanesi. Oy!
O!
Woohoo!
Lord'u öldüreceksin.
Çılgın Simay'a bakın ya siz.
<chuckles>
Bak şimdi Simay gel.
Bak lordum, yaptığım hareketi gördün mü?
Ya nesin sen? Balet mi oldun?
Bak, bak, bak.
Bak izliyorum.
A, olmadı.
Ama Simay yap.
Tekrar yapıyorum.
Oy psikopat Simay. Sen nasıl bir psikopatsın ya? Sen nasıl bir pis...
Kuleden vuruyorlar lordum.
Vampirlerin lordu olduğum için arkadaşlar artık bu setlerle birlikte gezmek istemiyorum. Kendime vampir lordlarına yakışır bir set yapmak istiyorum. Onun için kahverengi boya ihtiyacımız vardı. Dibimizde jungle varmış.
Hep ben keşfettim buraları ya.
<laughs> Ya sen nesin ya?
Hep hep Simay.
Sen nesin ya? Arkadaşlar karşımızda da kurt adam köyü var.
<laughs>
Acaba bu yeni kılıcımızı kurt adamları... Hatta bak bak.
Deneyelim, deneyelim.
Dedi Simay bak şurada bak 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 şurada bak bak yeşil bir canavar var. Git dene üzerinde.
Buradayım, buradayım.
Ha bende miymiş şey? Bak şimdi o zaman hop izleyin. Woohoo! Ne oldu seni Ezrail kılıklı? Ne oldu? Şöyle o, arkadaşlar bir vurun da bir zahmet. Tamam kılıç var dedik de yani siz de her şey...
Lord lordum bana vurdun, ben o yüzden kaçtım.
Ha iyi yapmışım o zaman sana vurduysam. yedi tane kahverengi boya aldım. Şurada hiç kurt adam yok mu ya?
Lordum arkanda kurt kovalıyordu.
Neredesiniz? Nerede? Kurt ad bak bana kurt adam lazım.
A, öldürdüm. İnsan mı olması lazım illa? Ayaklı bir şey olunca da kurt adam oluyor mu?
<laughs> Olur, buldun mu? Var mı?
E evet, kovalıyor da beni birazcık.
<laughs>
<laughs> Dur be, sen onu bir kovalanırken şurada bir şey buldum. Belki bunun içinde bir sandık vardır diye ümit ediyorum. Lan sen kimsin? Keçi geldi. Keçi kanı geçen hafta beğenmiş miydiniz? İçiyordunuz siz. Güzel miydi ki?
Bence güzeldi lordum. Sevdim ben.
İçiliyor. Lıkır lıkır gidiyor mu Simay? Akıyor mu böyle boğazında?
Gidiyor lordum, akıyor.
Bak vallahi da akıyor Simay. Vallahi bak şöyle iki, iki şişe içti.
Şerbet gibi lordum.
İşte bunlar aradığımız kız, izle.
Şerbet.
Lord'un bunların hepsini takat.
Lordum!
Ya Lord'un... <laughs> Ya Simay.
<chuckles>
Sen niye böyle bir zararlı bir insansın? Neyse arkadaşlar hiç değilse kurt adamla tokatlamadan döndük demeyiz. Oy burası da güzelmiş ha. Şimdi Lordların Lordu Buğra kendine güzel bir set çekecek. Siyah yüne ihtiyacım var. Bahri koş kardeşim benim, sudan ahtapot öldür. Siyah boya getir Lord'una. Oo vampir.
Var var, mürekkep balığı var burada kesesi.
Sen git.
Buyur lordum.
Kaç tane var? Fazla lazım.
Altı tane.
Oo, Bahri vampir lordu var mı ortalıklarda? Bir baksana kardeşim benim. Vampir lordu varsa kesmemiz gerekiyor da.
Bakayım hemen lordum.
Biraz baron lazım.
Baron mu lazım lordum?
Bana deme ki baron da öldürdüm. Yani onu dersen...
Eee, onu biz Bahri'yle öldürdük. Safkan var bir seviye.
Evet bu arada.
Ya kızım siz ne yapıyorsunuz? Ben anlayamıyorum. Siz ne kadar hızlı gidiyorsunuz.
Bak.
Yetişemiyorum size. Bak ilk olarak kend... Helalsin be Simay. Aferin size. Gel.
Bende de bir tane var.
E süpersiniz arkadaşlar. O zaman vampirlerin lordu Buğra şapka... Oğlum bu ne lan? Şaklaban şapkası yaptım kendime resmen.
<chuckles>
O bak Simay'cım, o güvenlikli blok. Onu kullanamayız canım benim, tamam mı?
He.
Keyfim de var bundan sonra arkamda. Kahverengi çizmelere ihtiyacım var.
Başka neye ihtiyacın var lordum?
Seni dövmeye ihtiyacım var. Daha neydi?
Lordum çizmeli kedi olacak galiba.
<chuckles>
<chuckles>
Ee, Simay, bana
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Yo yo
dalga mı geçiyorsunuz?
Hayır lordum.
yo yo yok öyle bir şey lordum.
Tamamdır arkadaşlar. Pantolonu da çektik. Her şeyi çektik. Miss Turkey iki bin yirmi dörde mi katılacağım?
<chuckles>
Bu nasıl bir vampir oldum ben ya? Ben anlayamadım. Burada bir sorun var gibi. Ya oldu mu sizce? Vampir setini giy.
Çizmeli kediye benzedin lordum.
Evet lordum, çizmeli kedi gibi Şu an.
<chuckles> Şapka ve çizmesiyle birlikte.
Ya terbiyesizlik yapmayın. Gelin yorumlarda yazılan atasözlerini okuyalım. Arkadaşlar yorumlara az atasözü geliyor. Lütfen daha fazla yazarsanız beni mutlu edersiniz. Buğra Kağan'ın Lord kanı Emad'ın kükremesini susturur. Canusçuklar ise yalnızca karanlıkta kaybolmaktan başka bir işe yaramazlar. Nasıl bir atasözü lan bu?
Uhu!
Ya Emad'ın kükremesini Buğra Kağan'ın kanı susturur. Canusçuklarsa yalnızca karanlıkta gider kaybolur.
Tabii.
Oku Bahri, sıra sende.
Evet.
Avcı olursun, iz sürersin. Kurt adam olursun, kuyruğunu sallarsın. Vampir olur, kana kana kan içersin lordum.
İçin o kanları kardeşlerim benim.
Kurt adamın havlaması vampirin ısırığından daha korkunç olabilir. En azından kurt adamın ısırığından sonra hala kanın kalır.
Uhu!
Oo, bu nasıl bir söz? Vampir bir ısırdı mı kanı tüketir. Kurt adam ısırdı mı oradan foşur foşur kan akar diyorum. Ne duruyorsun? Like at. Arkadaşlar yayınları kaçırmayın. Ekranda çok güzel sizlere Crazy Craft videosu öneriyorum. Lütfen izlemediyseniz izleyin. Hoşçakalın ve iyi Ramazanlar.
Bay bay.